Evet gençler, tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir gün, yeni bir ders saati, yine birlikteyiz arkadaşlar ve yeni bir konuyla birlikteyiz ve çok önemli bir konu başlığım var. Evet, tahtada arkadaşlar. Artık 82 Anayasası'na giriş yapıyoruz. Biliyorsunuz ki önceki videolarda 82 Anayasası 61'dir, 24, 21 onların özelliklerini bitirdik. Anayasa tarihi bitti. Artık şu an itibarıyla şu an mevcut güncel kullandığım anayasa hangisi? 82 Anayasası. Artık 82 Anayasası'nın kapağını aralayacağız. İlk sayfadan itibaren ilmik ilmik, madde madde işlemeye başlıyoruz. Biliyorsunuz bütün soruların çoğunluğu, yoğunluğu nereden geliyor? 82 Anayasası'ndan. O yüzden soru kaçırmayacağınız bir ünite olacak inşallah arkadaşlar. Hazırsak başlıyoruz. Enerjimiz yerinde, tam tekmil. Hadi bakalım başlıyoruz. O zaman 82 Anayasası'nın genel esaslarına baktığımız zaman arkadaşlar. Şimdi 82 Anayasa aç elini oku. İlk sayfayı çevirdiğin zaman direkt maddeler başlamaz. İlk başta neyle karşı karşıya kalacağım? Bir başlangıç metni, diğer ismiyle de dibace. Şimdi diyebilirsiniz hocam bu başlangıç metni ne demek, ne işe yarar, niye koymuşlar, ne alaka falan diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi maddeler başlamadan önce bir kitabı mesela siz okudunuz, okumaya başladınız. Şimdi orada bir ön söz var mıdır? Anayasa, yani ana kitabı tanıtan size. İşte anayasayı tanıtan, anayasanın ruhundan, sözünden bahseden arkadaşlar bu metne ben ne diyeceğim? Başlangıç metni diyeceğim. Unutmayın. Yani bir ön söz gibi düşünün. Bu ön söz bittikten sonra birazdan neler başlayacak? Maddeler 1, 2, 3, 4 diye gidecek arkadaşlar. Peki buradan neler gelebilir? Nasıl sorular gelebilir? Başlangıç metni diğer ismiyle dibace. Acaba anayasa metnine dahil mi değil mi? Değiştirilebilir mi? Ya da bu metni okuduğum zaman hangi ilkelerden bahsetmiş? İçeriğine, muhtevasına bir bakalım arkadaşlar. Soru gelmesi muhtemel yine. Öncelikle bu ön söz, anayasayı tanıtan bu ön söz acaba anayasa metnine dahil mi? Yani anayasa metnine dahil mi derken dahil ama mantığı ne? Yani bu başlangıç metnini değiştirebilir miyim yoksa değiştiremez miyim acaba? Size sorar bakalım. Etrafı değiştirebilir miyim sence başlangıç metnini? Değiştirebilirim. Niye değişmesin? Değişebilir ama değişmesi zor mu kolay mı sence? Zor. Niye? Çünkü bizim anayasamız katı ve sertti. Katı sert anayasa neydi? Zor değiştirilebilen bir anayasaydı. Normlar hiyerarşisinde en üstün normunu pat diye yalap şap bakkal defteri gibi değiştiremem. Şimdi anayasa maddelerini değiştirmek için kaç tane milletvekili evet demiş olması lazımdı mecliste? 360. 360 milletvekili evet demedikçe ben anayasa maddesini ne yapamam? Değiştiremem.
Peki başlangıç metnini değiştirebilirim. Evet. Peki yine kaç milletvekili evet demiş olması lazım arkadaşlar? 360. Yani buradan şu mantığı çıkartacağım. Anayasa maddelerine tanınan güvence ve garanti neye de tanındı? Başlangıç metnine. Dolayısıyla anayasa maddeni değiştirmek de zor, başlangıç metnini değiştirmek de zor. Buradan da anlaşıldığı üzere başlangıç metni anayasa maddelerine dahildir. Anayasa maddesine tanınan güvence ve garanti bu metne de tanınmış arkadaşlar. Yani ÖSYM derse ki başlangıç metni hiçbir şekilde değiştirilemez. Yanlış. Ya da kolay değiştirilebilir. Yanlış. Değiştirebilir ama zor. 360 milletvekili evet demiş olması lazım. Zaten arkadaşlar değiştiremeyecek tek bir yer var. Anayasanın ilk 3 maddesi. Onun dışındaki diğer maddeler hep ne yapılabilir? Değiştirilebilir. O şekilde kafanıza kodlayın. Peki ÖSYM burada nasıl soru sordu? ÖSYM farklı bir yeri yokladı arkadaşlar burada 2010 yılında. Dedi ki madde kenar başlıkları anayasa metnine dahil midir değil midir, bunu yokladı arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki hocam başlangıç metnini iyi tamam öğrendik. Okey de madde kenar başlığı ne demek? Bir de onun mantığını anlatalım arkadaşlar. 2010 sorusuydu. Şimdi madde kenar başlığı derken madde numaraları başlıkları aslında maddenin kapsamını, amacını anlatan, yorumlayan arkadaşlar başlıklar var. Mesela örneklendirelim. Mesela anayasanın madde 2. Anayasanın 82 Anayasanın madde 2'de Cumhuriyetin nitelikleri anlatılır mı? Bizim cumhuriyetimiz nedir? İnsan haklarına saygıdır, birazdan değineceğiz. Yine Atatürk milliyetçiliğine bağlıdır. Laik, sosyal, demokratik bir hukuk devleti olarak ne yapar? Adlandırılır. Şimdi maddenin içeriğinde demin söylediklerim yazıyor mu? Yazıyor. İşte madde 2'deki cumhuriyetin nitelikleri bu. İşte nedir? Benim madde kenar başlığıdır arkadaşlar. Yani maddenin kendisi değil de maddeyi açıklayan, yorumlayan, kapsamını, içeriğini açıklayan madde kenar başlıkları anayasa metnine dahil değildir. Yani kolaylıkla ve rahatlıkla ne yapabilirim? Değiştirebilirim arkadaşlar. ÖSYM burayı yokladı. Madde numaraları ve başlıkları arkadaşlar ne yapılabilirmiş? Madde kenar başlıkları değişebilir. Değiştiremeyecek bir yer değil. Hem de kolay değişebilir. Yani 360 milletvekili için nitelikli bir çoğunluk aramıyorum. Basit çoğunlukla değiştirebilirim. ÖSYM şöyle bir soruyla geldi. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi anayasa metnine dahil değildir? Anayasa metnine dahil değildir, tamam. Başlangıç metni, inkılap kanunları, anayasanın ilk üç maddesi, madde kenar başlıkları. Dikkat edin, madde kenar başlığını kolaylık ve rahatlıkla değiştirebilirim. Anayasa metnine dahil değildir. Ama başlangıç metni dahil. İlk üç madde zaten dahil, diğer maddeler dahildir arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Anlaşıldı mı?
Başlangıç metni, madde kenar başlığı. Başlangıç metni, evet, anayasanın ön sözüydü. Yani anayasayla ilgili arkadaşlar bir takım ilkelerden bahsetti. Bunlardan bahsedeceğiz. Madde kenar başlıkları da arkadaşlar o maddenin içeriğini açıklayan, kapsamını belirten ne yapar? Kenar başlıkları değişebilirmiş kolay ve rahatlıkla. Madde kenar başlıkları dahil değil, dahil olan başlangıç metni. Peki başlangıç metnini okuduk. Şimdi 1,5-2 sayfalık bir metin aslında arkadaşlar. Maddeler başlamadan önce. Peki başlangıç metni bana nelerden bahsetti? Hangi ilkelerden? Şimdi bunlara tek tek değinelim. Evet, başlangıç metnini okuduğunuz zaman Atatürk ilke ve inkılaplarından bahseder. Değil mi? Biliyorsunuz 6 ok vardı. İşte bu ilke ve inkılapları başlangıç metninde göreceksiniz. Atatürk milliyetçiliğinden direkt bahseder. Kuvvetler ayrılığı, bakın arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti kuvvetler ayrılığı ilkesini benimsediğini direkt ne yapmış? Başlangıç metni söylemiş. Bakın burada şöyle bir mesela çeldirici bir soru sorabilir ÖSYM, diyebilir ki Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı hükümet sistemi benimsemiştir. Ya Türkiye Cumhuriyeti parlamenter sistemi benimsemiştir diyebilir. Sakın ha, hükümet sisteminin adı yok başlangıç metninde. Sadece kuvvetler ayrılığı ilkesi benimsediği söyleniyor. Siz şimdi diyeceksiniz ki Cumhurbaşkanı hükümet sistemi ya da parlamenter kuvvetler ayrılığı o yüzden başlangıç metninde yer almıştır falan diye mantık yorum türetiyorsunuz. Soru gidiyor arkadaşlar. Özellikle öğrencilerimden rica arkadaşlar, anayasa sorularını çözerken özellikle madde, bu başlangıç metni, diğer maddeler falan yorum yaparak soru çözmeyin. Çünkü bu paragraf sorusu değil, Türkçe sorusu çözmüyorsunuz. Ne yazdıysa o, ne verdiysem o, tahtanın dışında başka bir şekilde arkadaşlar yorum katarak anayasa maddesine, anayasa maddesi eklemeyin kendi kendinize. Unutmayın, kuvvetler ayrılığı ilkesi var. Hükümet sisteminin adı başlangıç metninde yoktur. Yine çok önemli bir ilke. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesi başlangıç metninde yer alır, unutmayın. Peki bir soru, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesi ilk kez hangi anayasada yer almıştı? Değil mi Etra abi? Daha dün anlattım. Aradan yıllar geçmedi. Yani 21 Anayasası Teşkilat-ı Esasi'de yine hürriyetçi demokrasiden bahseder. Sosyal devletten bahseder, çok önemli. Eşitlik ilkesinden bahseder. Bakın, hiçbir zümre veya sınıfa imtiyaz ya da ayrıcalık tanınmaz diyerek eşitlik ilkesinin doğrudan vurgu vardır başlangıç metninde. Evet, meşhur Atatürk'ün vecizesi, sözü yurtta sulh, cihanda sulh arkadaşlar başlangıç metninde yer alan ifadelerden biridir. Bir de çağdaş medeniyetlere ulaşma azmi, yani muasır medeniyetlere ulaşma azminden bahseder. Laik devletten bahseder. Türkiye Cumhuriyeti bölünmez bir bütündür der. Bak, parçalanamaz, bölünmez bütün. Neye vurgu var? Üniter devlet ve her Türk vatandaşında temel hak ve hürriyetlerden yararlanacağı arkadaşlar başlangıç metni yer alan temel ilkeler okuduğunuz zaman bu arkadaşlar ilkeleri görürsünüz. Peki buradan hocam nasıl sorular gelebilir diyebilir. Mesela diyebilir ki dedi ÖSYM, adli yargı hakimlik sınav sorusuydu. Ben size de sorayım.
Aşağıdakilerden hangisi başlangıç metninde yer alan ilkelerden biri değildir? Laik devlet, kuvvetler ayrılığı, Atatürk milliyetçiliği, yurtta sulh, cihanda sulh, yargının bağımsızlığı. Bak, yargı ile ilgili hiçbir bilgi başlangıç metninde yok. Ama diğer ilkeler başlangıç metninde var diyeceğiz. Anlaşıldı mı burası? Başlangıç metni ön söz dibace anayasa metnine dahilmiş. Değiştirebilirim ama değiştirmem için nitelikli çoğunluklar gerekiyor, unutmayın. Ama nitelikli çoğunluk olmadan basit çoğunlukla rahatlıkla değiştireceğim ve anayasa metnine dahil olmayan yer neresiydi? Madde kenar başlıklarıydı. Bunları unutmuyoruz arkadaşlar. Şu ilkeleri de evet unutmayın, tekrarlayın. Şimdi arkadaşlar çok önemli. Evet, artık başlangıç metni bittiğine göre maddeler başlıyor ki ilk 3 madde benim için çok mühim. Niye mühim? Değiştirilemez, değiştirmesi dahi teklif edemez. Benim kırmızı çizgim 3 madde. Özellikle mülakatlarda çok sık soruluyordu arkadaşlar. Evet, onlara geçeceğiz. Ben bir tahtaya sileyim, yazayım. Sonra ilk 3 maddeyle birlikteyiz. Evet gençler, gelelim şimdi anayasanın ilk 3 maddesine. Dediğim gibi aşırı önemsiyorum. Niye? Çünkü çok fazla ÖSYM önemsediği için önemsiyorum. Yoksa niye önemseyelim ki? Ama aslında her Türkiye vatandaşının önemsemesi <laughs> gereken aslında maddeler. Çünkü arkadaşlar bunlar değiştirilemeyecek, değiştirmesi dahi teklif edilemeyecek maddeler. O yüzden de her Türk vatandaşının bilmesi hem de ezbere bilmesi gereken maddeler bence. Şimdi arkadaşlar birinci madde zaten hem 24'te hem 61'de hem 82'de zaten mevcuttu. 3 anayasanın da ortak değiştiremeyecek maddesi neydi bizim? Devletin şekli cumhuriyettir, değiştiremez. Zaten o birinci madde cepte. Ama 82, 2 ve 3. maddeyi de değiştiremeyecek madde haline getirmiş arkadaşlar. En fazla değiştiremeyecek madde hangisindeydi? 82'de. Şimdi 2 ve 3'e bir bakalım arkadaşlar. Çok sık yoklanıyor yine bunlar. İkinci madde der ki, Türkiye Cumhuriyeti milli dayanışma ve adalet anlayışı içerisinde der ve ikinci madde bana Cumhuriyet'in niteliklerinden bahseder. Bakın birinci madde devletin şeklinden bahsetti. Cumhuriyet, Cumhuriyet'in nitelikleri hangi maddedeymiş? İkinci maddede. Peki bizim Cumhuriyetimiz nasıl cumhuriyet? Atatürk milliyetçiliğine bağlı, İnsan haklarına saygılı, bak dayalı demedim, dikkat et. 61 dayalı, bu saygılıydı. Başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan, deminki o başlangıç metni ön söz dibacedeki ilkelere dayanan laik, sosyal, demokratik bir hukuk devleti diyeceksiniz. Türkiye Cumhuriyeti nitelikleri derse bunlar aklınıza gelmesi lazım arkadaşlar ki sordu. 200 sene önce sordu arkadaşlar. <clears throat> Hatta benim soru bankamda da vardı soruyu. Aynı soruyu sordum resmen ÖSYM. Şıkkına kadar aynıydı. Dedi ki Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Cumhuriyeti niteliklerinden biri değildir? İnsan haklarına saygılı, Atatürk milletine bağlı, laik, sosyal, halkçı dedi. Halkçı değil, hayır. Demokratik, hukuk devleti, laik, sosyal diyeceksiniz arkadaşlar. Böyle kelime oyunları ne yapabilir? Yapabilir. Evet, bunları arkadaşlar içini açacağım aslında. Bunları tabii böyle bırakmayacağım. Laik devlet ne demek, sosyal devlet, hukuk devleti kriterleri ne demek? Birazdan içini çok geniş bir yelpaze açacağım. Şimdilik böyle bir dursun. Evet, madde 3'e bakıyoruz. Çok önemli. Türkiye Cumhuriyeti Devleti der ki Türkiye Devleti'nin ülkesi ve milleti ile bölünmez bütün. Bak, bölünmez. Tekçil yapı, parçalanamaz. Yani hangi devlet yapısına atıf var burada? Üniter. Yani üniter devlet yapısından bahseden hangi maddeymiş o zaman? Üçüncü madde arkadaşlar. Dolayısıyla bölünmez tekçil yapıyor. Burada vurgu var. Bak, bizde her şey tek. Bayrak tek, dil tek, marşımız tek, başkentimiz de tek diyeceğiz arkadaşlar. İşte devletin bayrağı, dili, marşı ve başkenti hangi maddede üniter devlet yapısının bahsedildiği üçüncü maddede yer alır. Peki bizim bayrağımız nasıl bir bayrak? Kanunda gösterilen ay yıldızlı al bayrak. Kırmızı diye yazmıyor arkadaşlar etrafı. <laughs> Kanunda gösterilen ay yıldızı al bayrak. Evet, bayrak, millet, vatan Sakarya deyince senin bir evet, şeylerin kabarıyor değil mi? Milliyetçilik duyguların. Peki devletin dili yine Türkçe. Devletin marşı İstiklal Marşı. Devletin başkenti de Ankara. Ankara ne zaman başkent olmuştu? Söyle bakayım bana. Geçen videolarda söyledim.
1921 miydi?
1923.
23.
13 Ekim 1923'te Ankara başkent oldu. Peki Ankara başkenti hükmünün anayasaya dahil olduğu yıl hangi yıldı? Hangi anayasaydı? 24'tü. Peki Ankara başkenttir hükmünün değiştiremeyecek madde haline gelmesi ise 82. Bakın 3 ayrı soru, 3 ayrı cevap. Bak tekrar edelim. Ankara ne zaman başkent oldu derse 23'te. Anayasaya ne zaman dahil oldu derse 24'te. Değiştirilemeyecek madde haline gelmesini sorarsa ne işaretleyeceksiniz? 82 Anayasası diyeceksiniz. Tamam. Peki arkadaşlar madde 4 der ki ilk 3 madde değiştirilemez. Değiştirilmesi dair teklif edilemez. Peki ben bir soru soruyorum. Dördüncü maddeyi değiştirirsem ilk 3 maddenin değiştirme yolunu açar mıyım? Evet, çünkü dördüncü maddeyi koruyan bir beşinci madde yok. Dördüncü maddeyi değiştirirsen aslında ilk üç maddenin değiştirme yolu ne yapılabilir? Açılabilir. Hatta bu mecliste bir ara tartışılmıştı, hatırlar mısınız? İşte dördüncü madde değişsin, bazı maddelerin içeriği değişmeli falan diye mecliste gündem maddesi haline gelmişti. Ama tabii ki de iktidar partisinde bizim kırmızı çizgilerimiz var. Asla ve asla dördüncü maddeye dokunmak yok. Dördüncü maddeye dokunmak yok derken ilk üç maddeyi de değiştirmeyeceğiz. Bu bizim kırmızı çizgimizdir dendi. Bir ara tartışılmıştı, hatırlayın.
Peki burada ÖSYM sorularda nasıl yoklayabilir arkadaşlar? Bir de ona bakalım. Yani ÖSYM burada öncülü sorularla arkadaşlar beni yoklar. Bakın burada dediğim gibi dar düşünün. Mantık yorum yapmayın. Gerçekten Türkçe paragraf sorusu çözer gibi bazen soruları çözüyorsunuz. Aa bu olmalı falan diye böyle yorum yürütüyorsunuz. Soru gidiyor. O yüzden şu tahtada yazdıklarım dışında başka bir madde yok ilk üç maddede. Bakın ÖSYM nasıl yoklayacak burayı. Yukarıdakilerden hangileri değiştiremeyecek maddelerden biri değildir? Yani değiştirebilirim aslında, değil mi? Devletin şekli, devletin dili, devletin hükümet şekli, devletin ismi. Hangileri değişebilir mesela? Devletin şekli, devletin hükümet şekli, devletin ismi, devletin dili.
Yok, ismi dili değişemez.
İsmi dili değişemez.
Değişemez.
Devletin şekli değişebilir mi? Değişemez. Birinci maddede yazdım. Peki devletin hükümet şekli değişebilir mi? Bak yazmadım. Yazmadığım her şeyi değiştirebilirim. Ki zaten değişti. 2017 yılında parlamenter sistemden nereye geçtik? Cumhurbaşkanı hükümet sistemi. Bakın hükümet sistemi yazılmamış. Değişebilir. Peki devletin dilini değiştiremem. Bak üçüncü maddede. Peki devletin ismi Etrabi değişebilir dedi. Değişemez dedi.
Hayır, değişemez hocam.
Hani nerede? Devletin ismi ben yazmadım Etrabi. Nerede yazıyor? Bak arkadaşlar, Türkiye kelimesi değişemez falan diye bir şey arkadaşlar kendi kendine yorum yapıyorsunuz işte, soru gidiyor, dikkat edin.
Değişebilir mi?
Devletin ismini yazmadığım için ne yapabilirim? Değişebilirim. Yazmadığım her şeyi değişebilirim. Bakın dikkat edin. Ya da alfabeyi değiştirebilir miyim? Bak yazmadım dille alfabe farklı bir şey arkadaşlar. Sonuçta biz Latin alfabesini kullanıyoruz değil mi? Alfabe değişebilir. Yine Türkiye ismi değişebilir. Çünkü bunlar yazılmamış arkadaşlar. Ama şu tahtada yazdıklarım değişmeyecek maddeler diyeceksiniz. Ya da egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesi. Bak ilk 3 maddede yazmıyor. Diğer maddelerde birazdan yazacağım arkadaşlar. İlk 3 maddede sadece bunlar yazar. O zaman şöyle bir tekrar edelim. Birinci maddem neydi? Devletin şekli cumhuriyet. İkinci madde Cumhuriyetin niteliklerinden bahsetti. Cumhuriyetin nitelikleri neydi? Hiç tahtaya bakmadan bana bak. Say. İnsan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başka? Başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan laik, sosyal, demokratik bir ne devletiydik? Hukuk devletiydik. Peki üniter devlet hangi maddede? 3. Üçüncü madde Türkiye Cumhuriyeti bölünmez bir bütün der. Nelerden bahseder? Devletin bayrağı, dili, marşı, bir de başkenti diyeceksiniz. Peki devletin bayrağını değiştirebilir miyim? Devletin bayrağı. Mesela üçgen, kare, altıgen yapamaz mıyım?
Yapabilir miyim Metin abi? <laughs> Hocam değişmesin bu da falan diyor. Şimdi arkadaşlar bakın yazmadım, yazmadım her şeyi değiştirebilirim. Uzunluğu, çapı, genişliği nerede yazar? Bayrak kanununda yazar. Bayrak kanunu değişmeyecek bir kanun değildir arkadaşlar. Değişebilir aslında. Elinizde sallamışsınızdır 23 Nisan'da üçgen bayraklar ya da stickerlar yapıyorlar işte arabaya ya da tişörtler falan arkadaşlar. Uzunluğu, çapını ne yapabilirim? Değişebilirim. Burada korunan hangi şekil? Ay yıldızlı al bayrak ifadesi. Bunlara dikkat edin. Tamam. Evet, ilk üç madde buydu. Dördüncü madde, ilk üç maddenin değiştiremeyeceğini bana söyledi. Şimdi gelelim arkadaşlar 5, 6, 7, 8, 9, 10. O maddeleri birazdan değinelim arkadaşlar. Onlar da çok önemli içerikler ve konular var. Tahtayı bir sileyim, birazdan devam edelim. Evet gençler, anayasanın ilk üç maddesini bitirdik, ezberledik. Adımız gibi ezbere bileceğiz. Asla ve asla unutmak yok arkadaşlar. Her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bilmesi gereken aslında ilk üç madde değiştirilemeyecek, değiştirilmesi dahi teklif edilemeyecek maddelerdi. Şimdi bir diğer arkadaşlar 10 madde var. Bunlar da önemli. Bazen soru olarak önümüze geliyor. Özellikle şu kanun önünde eşitlik maddesi var ya. Evet, pozitif ayrımcılık, birazdan ona daha detaylı değineceğim. Ama şu an diğer maddelere bir bakalım tek tek arkadaşlar. Şimdi 5. madde devletin amaç ve görevlerinden bahseder arkadaşlar. Bizim devletimizin amaç ve görevleri 4 madde halinde anayasamızda tek tek sayılmış. Şimdi tek tek gidelim bakalım bu maddelerde devletin amaç ve görevleri neymiş? Bazen soru olarak gelebilir önümüze. Evet, Türk milletinin bağımsızlığını, bütünlüğünü, ülkenin bölünmezliğini, cumhuriyeti ve demokrasiyi korumak devletin amaç ve görevlerinden ilki mi? Evet, ne anladık bu cümleden? Yani vatanı korumak, sınırlarımızın bütünlüğünü korumak arkadaşlar. Kimin görevi? Devletin görevidir arkadaşlar. Hem içeride hem dışarıda güvenliği sağlamak devletin birinci amacı ve görevi. Cumhuriyeti ve demokrasiyi korumak, aynı zamanda bölücü terör örgütlerini ortadan kaldırmak, işte zararlı siyasi faaliyetlerin kapatılması bu madde kapsamında değerlendirilebilir, örneklendirilebilir. Yine kişilerin, toplumun refah, huzur ve mutluluğunu sağlamak. Bu aslında neyle alakalı? Sosyal devletle alakalı arkadaşlar. Bana asgari bir yaşama standartı getirmek, asgari ücretlerin belirlenmesi, emeklilerin maaşlarının iyileştirilmesi <laughs> mesela, değil mi? Bununla alakalı diyeceksiniz arkadaşlar. Yine kişinin temel hak ve hürriyetlerin sosyal hukuk devleti, adalet ilkeleriyle bağdaşmayacak surette sınırlayan siyasal, ekonomik ve sosyal engelleri de ortadan kaldırmak devletin asıl amacı ve görevleri arasında diyeceksiniz arkadaşlar. İşte nedir? Eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak, basın özgürlüğünün sağlanması için gerekli tedbirleri almak arkadaşlar. Yine Gençlik ve sporun gelişmesi için gerekli önlem ve tedbirin alınması arkadaşlar devletin amaç ve görevleri arasında yer almalı. Yine insanın maddi ve manevi varlığının gelişmesi için gerekli şartları hazırlamaya da çalışma, kişisel gelişimimizi sağlamak adına devletler ne yapar arkadaşlar? Bir takım tedbirler alır ya da insan haklarının arkadaşlar ihlal edilmemesi için de bir takım önlemler alması yine bu maddeyle alakalı. Hatta İnsan Hakları Eşitlik Kurumu açılmıştı bizde biliyorsunuz. O da çok faal bir şekilde çalışıyor. Evet, bunlar devletin amaç ve görevleri arkadaşlar. Unutmuyoruz. Gelelim 6. maddemize. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak işte bunu ilk 3 maddede sana söyleyebilir. Bu 6. maddede yer alan bir ilke. Diyeceksiniz, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. İlk 3 maddede zaten yer alıyor tabii falan diyeceksin. Sorunuz gidecek, dikkat edin. O hangi maddede yer alıyormuş? 6. maddede milli egemenlik ilkesi 6. maddede. Peki 7, 8, 9 aslında devletin erkleri ve güçlerinden bahseder. 7. madde der ki yasama yetkisi Türk milleti adına sadece ve sadece kime aittir? TBMM. Yasama yetkisi derken yasa yapan organ bizde arkadaşlar kimdir? Meclistir. Bu yetki devredilemez. Yani ben kanun yapmaktan sıkıldım, gelsin Cumhurbaşkanı bakanlıklar kanun çıkarsın diyemez meclis. Bu yetkiyi kime hasretmiş sadece? Anayasamız meclise devredilmeyen bir yetki hem de, değil mi? Peki yürütme yetkisi kime ait derse o da Cumhurbaşkanı tarafından arkadaşlar gerçekleştirilecek. Bakın geçen seneki sınav sorularından bir tanesi. Bunu öncülü soruda ÖSYM'dir ki 82 Anayasası'na göre yürütme görevi kime aittir dedi. Öncüller Cumhurbaşkanı, Meclis Başkanı, bakanlıklar ya da bakanlar Cumhurbaşkanı yardımcısı. Dikkat, şimdi bakanlar ya da Cumhurbaşkanı yardımcısı da yürütme kanadı içerisinde görev alan kişiler olabilir. Ama yürütme görevini direkt doğrudan kime hasretmiş anayasa? Yürütme eşittir tek kişi, evet, reisi cumhur, Cumhurbaşkanı diyeceğiz, geçeceğiz. Bunlara dikkat. Sorular aslında basit gibi gözükse de çeldirici olabilir böyle. Dikkat edin arkadaşlar. Yine madde 9'a baktığımız zaman da yargıdan bahsedecek. Yargı da Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemeler ile ne yapılır? Kullanılır diyeceksiniz arkadaşlar. Bizde kuvvetler birbirinden bakın ayrı. Yasama mecliste, yürütme cumhurbaşkanı, yargıda bağımsız ve tarafsız mahkemeler. Peki bu ayrım nasıldı bizde? Katı mıydı, yumuşak mıydı? Katı. Çünkü Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde katı sert ayrım var. Evet, gelelim madde 10'a. Kanun önünde eşitlik ilkesi arkadaşlar çok önemli soru gelebilir. Bakalım anayasamız Hiçbir zümreye, sınıfa ayrıcalık tanımamış arkadaşlar. Ama bazı durumlarda da bazı kişilere de imtiyaz ayrıcalıklar tanıyor. Ama bunları eşitlik ilkesine aykırılık olarak anlamayacağız. Buna ben pozitif ayrımcılık diyeceğim. Bakalım bu madde bana nelerden bahsetmiş. Demiş ki herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetmeksizin kanun önünde eşittir arkadaşlar. Dolayısıyla bakın hiçbir zümre ya da sınıf arkadaşlar tabi olmadan herkes kanun önünde nedir? Eşittir. Kanun hiç kimseye farklı bir şekilde ne yapmaz? Davranmaz. Eşit bir şekilde devlet ne yapmalı? Davranmalı. Burada zaten anayasamız açıkça izah ediyor. Peki burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir ve devlet bu eşitliği sağlamak için gerekli önlemler ve tedbirler alır. Sosyal devlet olması vesilesiyle arkadaşlar bunları almak zorundadır. Ve çocuklar, bakın bunlara dikkat edin. Kadınların yanında arkadaşlar kimi de eklemiş 2010 anayasa değişikliğiyle, buna dikkat. Çocuklar var mı? Var. Yaşlılar, engelliler, harp, vazife, şehit ve dul ve yetimleri, bir de malul ve gaziler arkadaşlar. Bunlar için de tedbirler alır. Ek teminatlar getirir devlet. Bakın yapılan bu tedbirler ya da ek teminatlar getiren ayrıcalıklar, bunlar eşitlik ilkesine aykırılık teşkil etmez. Çünkü bunların da devlet nazarında özel olarak korunması gereken kişiler mi? Evet. Mesela kaynaştırma öğrencileri vardır sınıflarda. Öğretmen adayları bilir çocuklarla alakalı. Ya da işte bakım evleri, huzur evleri, engelleri için özel tedbirler alınması arkadaşlar. Mesela iş kolunda yüzdelik olarak bazı istihdam alanları sağlamak zorunda mı? Engellerde çalışması için bir azami limit var biliyorsunuz. Yine şehit yakınları ya da gazilerin arkadaşlar KPSS'ye girmeden onlara ayrılmış özel bir kontenjanla direkt ne yapabiliyorlar? Memur olabiliyorlar arkadaşlar. Bunlara dikkat. Peki burada soru nasıl gelebilir? Mesela diyebilir ki, kanun önünde eşitlik ilkesi gereği devlet aşağıdakilerden hangisini özel olarak koruma altına almamıştır diyebilir mesela. Çocuklar, yaşlılar, maluller, kısıtlı, engelli. Kısıtlı diyebilir, hükümlü diyebilir, tutuklu diyebilir, evli diyebilir arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz. İşte ben bu maddeye aslında ne diyorum? Pozitif ayrımcılık. Evet arkadaşlar, bu kişiler için alınan tedbirler aslında eşitlik ilkesine aykırılık teşkil etmez. Çünkü devlet bunları korumalı, onlara ek teminatlar ve güvenceler vermeli diyeceğiz arkadaşlar. Anlaşıldı mı?
Evet, ilk üç madde değiştiremeyecek maddelerdi. Bir de arkadaşlar diğer maddeleri de özetlemiş olduk. Şimdi neye geçiyoruz arkadaşlar? Biliyorsunuz ikinci madde Türkiye Cumhuriyeti niteliklerini ben size saydım. İnsan haklarına saygılıdır, laiktir, sosyaldir, hukuk devletidir dedik. Şimdi bunların içini tek tek açacağız. Sosyal devletin kriterleri neler? İşte ben hukuk devletiyim demekle olmuyor. Bazı şartları kriter yerine getirmeliyim ki ben kendim hukuk devleti diyebileyim. İşte bunların içini açacağım ne zaman? Bir aradan sonra.